Hello! TV8 ekranlarına Doya Doya Moda All Star'a hoş geldiniz. Tabii ki yine ekrana güneş gibi doğdum. <laughs> Leoparlarımla. Ama benim arkadaşım bugün benden daha şık. Çok sinirim bozuldu.
Ay teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğim.
Sus.
Bir şey söyleyeceğim.
En sevdiğim leopar.
Çok.
Sen tam hoş geldin dedin. Umut da böyle bir havaya gider.
Sus sus, ben böyle kaldım bak. Tam hoş geldiniz diyeceğim, ben böyle kaldım.
Böyle kaldı.
<laughs> Benim çok oldu.
Böyle kaldım. <laughs> Askıda kaldım.
Ya böyle bir şey yok ya.
Umut alışığım.
Vallahi bak. Bak.
Ben alışığım.
Ya Uğurkan abi finale geliyoruz. Hala Umut bana böyle yapıyor. Bugün kim açıyordu programı? <laughs> Diyorum ki ben açıyorum Umut. Ya öyle mi dedim günaydın.
Hala ilk günkü heyecanım var.
Umut'cum sen de hoş geldin.
İlk günkü... Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Seray.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Sizden aşağı kalır mıyım?
Onur abi.
Efendim.
Aa, seni yerim ben.
Hoş geldiniz efendim.
Herkes leopar.
Ay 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 kaplanlarıyla aşkım benim ya.
Herkes leopar, ben hiç.
Efendim bugün çok güzel bir konseptimiz var. Kızlarımız ne yaptılar? Plaj şıklığındalar. Neredeydik? Bakırköy. Evet o zaman bakalım güne nasıl başlamışlar? Sonra buradayız. İzleyelim.
Günaydın hanımlar.
Günaydın.
Bugün nasılsınız?
İyiyiz, muhteşemiz.
Bugünün konseptini biliyorsunuz değil mi?
Plaj şıklığı.
Plaj şıklığında nereye gidiyorsunuz peki? Rabia'dan başlayalım öğrenmeye hadi.
Ben en sevdiğim yerlerden biri olan Çeşme Ayayorgi'deyim. Orada denizden çıktım, hemen yukarıda bir beach party var. Plajda ona katılıyorum.
Bir ben.
Ben de bugün Antalya'dayım, Lara'dayım ama ben bugün hem eğlenmeye hem eğlendirmeye gidiyorum. Ben bugün partiye DJ olarak katılıyorum.
Özde.
Ben de tabii ki de Çeşme'deyim, en sevdiğim yerde. Arkadaşımın beach party açılışına gidiyorum.
Su.
Ben de tabii ki Ibiza'dayım ve orada bir happy hour'a gidiyorum.
Ferdanur.
Ben de Bodrum'dayım. Bir arkadaş grubum varmış. Onlar gitmişler. Program bitmiş. Ben de onların yanına katılıyorum.
Betül.
Ben de Bodrum'dayım. Arkadaşlarımla program bittikten sonra bir tatil planı yaptık. Onun için Bodrum'a gidiyorum.
Hangi arkadaşlar?
Sen, Su, ben. Bir müzisyeni beach'te dinliyorum.
Emel.
Antalya'da Konyaaltı'nda büyük bir yer var. Orada beach party'deyim.
Emel, geçen hafta kural ihlali yaptığın için bugün bir bedel ödemen gerekiyor.
Hayatta o kadar büyük bedeller var ki de ses bu nedir ki? Bu küçücük bir bedel.
Alışverişinden 30 dakika kesilirken bütçenden de 100 lira kesilecek.
Süper. Ben de ne güzel bir tane işte parayla çıkacağım yani.
Biliyorsun ki bir mayo en az 300 lira.
<laughs>
Bugün bütçeniz 500 TL hanımlar.
Dış ses 515 lira değil mi? Emel'in 100 lirasını aramızda bölüştek olmaz mı lütfen?
Evet, herkes 500 TL alırken Emel Başkan 400 TL ile de kombin yapabilir bence.
Herkese benden çay, Emel'e yok.
Zaten bütün bedeller Emel'e.
Bu arada 2 saatlik alışveriş süreniz başladı.
Yine hararetli bir gün. Olaylar, olaylar. Bakalım bugün neler yaşayacağız? Emel'den mi girsem, <laughs> Rabia'dan mı çıksam, Ferda Nur'un rüküşlüğünü mü konuşsam, ne yapsam acaba?
Ay ne güzel dedi.
Yalnız bu arada Ferda Nur böyle yaptı.
Hiç renk vermeyin.
Bak, Ferda Nur böyle yaptı. Podyumda geliyor, yürüyor ya. Neyse böyle alımlı alımlı geliyor, böyle yapıyor.
Duruyoruz biz de böyle.
Ya çok komik değil mi? Aşırı komik yani.
Sular durulmuyor ya.
Gerçekten ya ben bilmiyorum abi, Ferda Nur özel bir karakter yani, başka bir şey o.
Sular durulmuyor.
Aynen.
Bak yine burunların nerede Ferda Nur?
Evet.
Şurada. Ha şu an.
Burnu da çok güzel ha.
<laughs> Çok. Kendi de çok güzel.
Evet, mis gibi.
Günler. Efendim o zaman başlayalım ve bir beni alıyoruz.
Hey hey.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, önce bir birbirin alışverişine gidelim. Sonra buradayız.
Günaydın Birben.
Günaydın. Bugün en sevdiğim yerdeyiz. Bakırköy'deyiz. Harika bir gün olsun. Geçen sahil şıklığında bomba gibi düşmüştüm podyuma. Bugün de aynı şekilde olacağım ve tam puanları ben alacağım.
Alışverişe başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Rus.
Ay yemin ederim terziye gidiyordum. Şuradan şu elbiseleri gördüm. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Terziye gitmekten vazgeçtim ama birazcık pahalı. 879 TL ama çok güzel. Yani tam bir bugün beach partiye uygun bir elbise bence. Ve şurada çok güzel daha modeller var. Bu falan da harika. Sanırım bu da bu kadar pahalıdır. Ama hemen denemek istiyorum.
Belki pazarlıkla istediğin fiyata alabilirsin.
Hadi bakalım. Üstümde çok güzel ama çok da riskli bir parça var. Ben çok sevdim. Dantelin üstünde şöyle pulları var. Tam da bir DJ'ye uygun bir parça üstümde. Böyle şeyle birlikte, ışıkla birlikte harika görünür diye düşünüyorum. Ben bunu alırsam şayet içime dümdüz bir elbise, ayağıma sandalet, elime ufak bir clutch alırım.
Fiyatı ne kadarmış peki?
250 lira.
Bu arada dün konsept dışı olan Ferda Nur, bir ben gibi rüküş olacağıma şık olup konsept dışı kalırım daha iyi olur demiş.
Kombinim kötü olabilir ama en azından proporsiyonumu tanıyorum ve kusurlu her yerimi kapattım. Şimdi burada çok konuşma. Sen daha dantelin ne olduğunu bilmeyen bir kızsın. Bu cümleyi kimse için kurmamıştım ama seni rakibim olarak falan göremem. Dış ses, ben bir mağazaya gideceğim. Bunun içine kombinleyebileceğim bir şey var mı? Alsam mı almasam mı düşünüyorum. Bu star bir parça. Çok güzel olur. İçine bir şeyler aramak biraz zor olacak ama yapalım bunu.
Hadi gidip pazarlık yapalım o halde.
Abla 250 dedin ama
Başka yapacak bir şey yok. O da sana yaptım. Normalde 200 yapacağım.
200 yapsan 200. Vallahi teşekkür ederim.
Şimdi nereye gidiyoruz peki?
Buradan çıkıyoruz. Bunun içini kombinleyebileceğim bir şeyler almaya gidiyoruz. Oradan da sandaletimi alacağım. Eşyalarımı tamamlayacağım. Belki bir şapka alırım. Çok teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin.
Plaj şıklığı için kombin arayış.
Kolay gelsin. Geçen hafta size geleceğim demiştim. İnşallah bugün güzel bir şeyler bulabilirim. Ay burada da çok... Ya ben bugün var ya bugün. Bu da çok güzelmiş ha. Geçen hafta da beğenmiştim bunu. Harika bir parça. Ama kimonomu aldım. Ben içime bir şeyler arıyorum aslında. Düz. Mesela şurada görüyorum rengini dış ses. Umarım bu tulum değildir diyecektim. Tulummuş. Bana böyle bir şey lazım. Olur. Ne kadar fiyatı? Tamam bakayım ben. Komple mi bitmiş? Eyvah. Bunda beden var mı? Dış ses. Ben bunu denemeye gidiyorum. Hemen geleceğim.
Biz seni burada bekliyoruz.
Evet, ben geldim dış ses. İçimde bir tulum var. Tabii ki yine hüsran. Mahvolmuş bir durumdayım. Tulum ne kadar geniş kesim olmasına rağmen bana dar geldi. Ben yine de fiyatını söyleyeyim. Fiyatı 160 TL'ymiş.
Başka bir kombinin var mı?
Bir kombinim daha var. Hemen giyip geliyorum. Evet, ben geldim. Üzerimde çok güzel bir elbise var. Fiyatı 170 TL. Ben bunu seçersem bunun içine çok kapattı. Kolları uzun, böyle belden kestiririm. Bunu etek yaptırırım. Üstüme de bir mayo giyerim.
Doya doya moda evinde değişik ve farklı kombinleri en çok kim yapıyor sence?
Genelde ilk değişik kombinleri ben yaparım ve tutturamam. Sonra bir daha denerim, tuttururum.
Su da bu kategoriye girmez mi peki?
Su da değişik şeyler yapıyor ama çok değişik şeyler değil. Daha önce yapılan şeylerden deniyor. Arada bir çok nadir denenmemişleri deniyor.
Başka bir kombinin daha var mı?
Bir kombinim daha var. Gidip hemen geliyorum. Ben geldim. Üzerimdeki elbisenin fiyatı 150 TL. Ben bunu seçersem ayağıma çok güzel şıkır şıkır sandaletlerle kombin ederim. Saçlarımı da açarım. Kafama da bir hasır şapka. Tamamdır.
Bu arada Özde dün kombinimde kullandığım detayları kızlar da kullanırsa yüksek puanlar alabilirler demiş. Ne diyorsun bu sözlere?
Özde'nin dünkü halleri gene çok normaldi. O kadar yapılandan sonra Özde'nin ay hiç gerek yok böyle övgülere falan dediğini düşünemeyiz zaten. Biz Özde'nin bu egolu hallerine alıştık. Dış ses, ben artık karar vereceğim. Bir tişört gördüm. Bu tişörtü alıp almama konusunda kararsızım. Belki bunu alırım, belki bir bikini üstü alırım. Fikrim şu anda oluşmadı. O yüzden giyiniyorum. Birazdan görüşürüz.
Hızlıca başka bir mağazaya giriş yapıyor.
Hemen bedenlerine bakıyorum. Şu tuttuğum 42. Hadi kasaya gidelim. Aksesuarımı da seçeceğim. Vaktim çok az kaldı çünkü. Burada çantalar da var. Şöyle fosforlu fosforlu. Aslında bu üstüme çok uyar. Şöyle olabilir. Bunu da alıyorum. Saç bantları da var. Bunlardan da alayım. Param yeterse bakalım. Şapkalar var çok güzel fosforlu. Bir de aksesuar bakacağım. Aksesuarlar da burada. Aa, deniz kabuklu var. Çok hoş.
Plaj şıklığı için deniz kabuğu, detaylı aksesuarlar oldukça popüler Birben.
Şurada da takılar var. Onlara da bakacağım. Ondan sonra kasada görüşürüz.
Neler aldın buradan?
Şunu alacağım. Şunu alacağım. Aksesuarım bu. Çantada bunu alayım. Acaba ne kadar tutacak? Çok fazla tutarsa ayakkabı şeyime para kalmıyor. Kaç para yazdı orada?
Oo, Nazif abiden alırım. 50 liraydı zaten sandalet. Hadi gidelim ayakkabımızı sandaletimizi alalım. Nazif abi. Nazif abi ya. Bugün çok kötü geçti. Al Nazif abi. Hepsi bu.
Sen beğen.
Gerçekten mi?
Hadi.
Nazif abi bu da olur.
Sandaletin fiyatı ne kadarmış Birben?
75 TL satıyor.
Yarı yarıya yaptık.
Yarı yarıya yapacak. Bir de bu terlikler var ama DJ için bu terlikler pek uygun değil. Bunun da fiyatını söyleyelim. Oo, bu da çok iyi. Nefis. Dış ses. Ben şimdi ikisinin arasında karar veriyorum. Seninle kasada görüşelim. Çok teşekkür ederim Nazif abi. Hadi Allah'a emanet ol.
Alışverişin nasıl geçti Birben?
Nasıl geçtiğini anlamadığım bir alışveriş daha. Dün bir, bugün iki. Final stresi herhalde. Başka bir adı yok bunun.
Bu arada Rabia doya doya moda evinin en farklı kombinlerini suyun denediğini ve dışarıdaki hayatında da çok şık giyindiğini söylemiş.
Ama Su dışarıdaki hayatında da zaten hafif böyle bir değişik değişik her yere bir değişik gidiyor yani. Ben anlamıyorum onu gerçekten. Öyle gittiği için onun tipi kaldırıyor.
Yani oldu olacak şampiyonluğu suyun eline ver. Ben bu yarışmadan çekiliyorum de. Yani ben gerçekten seni anlamıyorum. Finale bu kadar yaklaşmışken bu cümlelerin ne senin? Konsept dışı Rabia.
Bir bencim sudan hala haz ettiğim söylenemez. Evet, ikinci sezonda sen bir şeyler deniyordun ama All Star'a bakacak olursak Su daha çok dönüyor. Ben her zaman olanı söylerim. Bugün de aynısını yaptım.
Ben gidiyorum.